Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kremalı, kıymalı patates tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. 5 adet büyük boy patatesimi yıkadım, kabuğunu iyice soydum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi olabildiğince ince ince kesiyorum bıçakla. İsterseniz aparatla da kesebilirsiniz. Aparatım vardı ama bayağı üşendim. Hemen bu şekilde incecik kesip içerisine alıyorum. İnce ince doğramış olduğum patateslerin üzerine karabiber ve tuz ilave edip hemen şöyle bir karıştırıyorum. Patatesleri dikdörtgen bir borcamın içerisine alıyorum ve düzeltiyorum böyle tabanında. İsterseniz eğer az kişiyseniz tarifin yarısını uygulayarak daha küçük bir borcamda da yapabilirsiniz. Patateslerimi şimdi önceden ısıtılmış 250 derecelik fırında üzeri böyle hafif kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Bu arada tenceremin içerisine bir miktar sıvı yağ aldım. İçerisine 300 gram kadar kıymayı ilave edip iyice kıymayı böyle kavuruyorum. İçerisine bir adet orta boy doğramış olduğum soğanı ilave edip tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. 400 gram taze mantarım vardı. Böyle mantarları ufak ufak doğrayıp içerisine ilave ettim. İsterseniz konserve mantar da kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor gerçekten. Benim elimde taze taze varken taze kullanmak istedim. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı ise pul biber ilave edip iyice karıştırıyorum. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Çok fazla da pişirmeyeceğim çünkü birazdan fırına göndereceğimiz için. O yüzden böyle hafif sotelenmesi yeterli oluyor bizim için. Bu arada patateslerimi artık fırından alıyorum. Bakın üzeri hafif kızarmaya başladı. Zaten çok ince doğramış olduğumuz için çok çabuk kızarıyor. Bu şekilde hemen fırından çıkartıyorum. Patateslerimin üzerine 1,5 su bardağı krema, sıvı krema döküyorum. İsterseniz krema yoksa elinizde süt de kullanabilirsiniz. Bu şekilde üzerine her yerine gezdirdikten sonra hazırlamış olduğum kıymalı harcı üzerine döküyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında ilk siz haberdar olmuş olursunuz.
Kıymalı harcı her yerine yaydıktan sonra kaşıkla iyice düzelttim. Şimdi üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirinden serpiyorum. Kaşar peyniri bu tarife çok yakışıyor. Bir de ben böyle bol bol kullanıyorum gerçekten. Yemeğim artık fırına gitmeye hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında. Fırını zaten hiçbir şekilde kapatmamıştım. Bu şekilde fırına verdim. Üzeri nar gibi kızarana kadar ve kremasını iyi çektikten sonra fırından alıyorum. Bu şekilde fırından ne kadar güzel kızardığını da sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka tarif defterlerinize bu tarifimi kaydetmenizi istiyorum. Sizler tarifin devamını izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.